Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Matematik Soru Bankası. Evet, test onun sorularıyla dersimize devam edelim. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Ve gençler hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım diyelim. Evet, birinci sorumuzu okuduğumuz zaman gençler bu paketlerden elde edilen gelirler birbirine eşit olduğuna göre mavi kalemlerin bulunduğu paketlerden en az kaç tanesi satılmamıştır diye soruyor gençler. Satılmayan kalemlerin evet kaç tanesinin, paketlerin kaç tanesinin satılmaması gerektiğini soruyor. Bir kırtasiyecinin toptan almış olduğu kalemlerin renklerine göre sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kırtasiyeci bu kalemleri geriye hiç kalem artmadan eşit ve en fazla sayıda olacak şekilde paketlere koyarak satacaktır. Paketlerin içinden sadece aynı renk kalem olacak ve mavi kalemlerin tanesi iki T L, sarı kalemlerin tanesi de üç T L olacak şekilde hesaplayarak paketlerin satış fiyatlarını belirliyor. Peki gençler, önceki e, kaçar tane paketlememiz gerekir bunu bulalım. doksan altı ile altmış gençler kalem sayısıydı. O halde doksan altı ile altmışın E B O B'u gençler bize paket sayısının, paketin içindeki kalem sayısını verecek. Şöyle ikiden başlayarak bölebiliriz. kırk sekiz, otuz. İkisini böldü işaretledim. ikiye böldüm yirmi dört, otuzu ikiye böldüm on beş. İkisini böldü işaretledim. ikiye böldüm on iki, on beş bölünmez. ikiye böldüm altı, on beş bölünmedi. Tekrar ikiye böldüm gençler üç, on beş bölünmedi. Şimdi üçe böldüm bir, beş. İkisini böldü işaretledik ve beşe böldük bir. Buradan E B O B'ları ikinin karesi çarpı üçten on iki gençler. Demek ki bir pakette on iki tane kalem olacak. Peki mavi kalem için gençler o halde mavi kalem diyorum. Kaç paket mavi kalemimiz var? doksan altıyı on ikiye bölersem buradan gençler sekiz paket mavi kalem var. Sarı kaleme baktığım zaman altmışı on ikiye bölersem beş pakette toplamda sarı kalemden var. Evet, burada gençler gelirler eşit olacak dedi. O halde şöyle düşünmemiz lazım. Bir paketin fiyatı için şuradan evet, bir paketin içerisinde on iki tane kalem vardı mavi için. Ve bir tanesi iki liraydı. on iki çarpı ikiden yirmi dört T L gençler bir paketin fiyatı. E sarıya baktığım zaman sarının bir tanesinin gençler fiyatı üç liraydı. Bu da on iki çarpı üçten otuz altı liradır. Bunların eşit olması gençler yirmi dört ile otuz altının ekoku anlamına gelir. yirmi dört ile otuz altının ekok değeri Evet, ikisinin ortak katı gençler yetmiş iki T L'dir. Bakın şöyle düşünelim gençler, yetmiş iki T L için e, mavi kalemden gençler üç paket satarız. Veya üçün katı şeklinde düşüneceğim. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem evet, üç paket satılması gerekir. E, sarı kalem için gençler yetmiş ikiyi otuz altıya bölersem iki paket satarız. Şimdi sevgili gençler bakın bu iki veya üçün katı da olabilir. Yani yetmiş ikinin bir sonraki katı yüz kırk dört de olabilir gençler. O halde bunların da katlarını düşünmem lazım. Yani üç paket değil altı paket. Çünkü kalan e, paket sayısının az olmasını istiyorum. iki paket değil gençler, bunun iki katı dört paket sarı kalem satılabilir deriz. O halde gençler kalan e, paketler için maviden bakın altı tanesini sattıysak sekiz paket kalem vardı. sekizden altıyı çıkartırsam iki paket satılmayan mavi kalem vardır. Evet, dört paket gençler satıldıysa beşten dördü çıkartırsam bir paket sarı kalemden kalmıştır. Bizden gençler mavi kalemlerden kaç paket satılmamıştır en az dedi. Gördüğünüz gibi iki paket satılmamıştır diyorum ve iki yanıtını en az iki paket satılmadığı için iki yanıtını C şıkkında işaretliyorum. Evet, devam edelim gençler. Şöyle bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda buna göre askılık yapılacak bölümün yüksekliği en az kaç santimetredir diye sormuş. Yani işte askılık bölümünün yüksekliğinin en az olmasını istiyor. Aşağıda aynı yüksekliğe sahip iki elbise dolabı verilmiştir. E, yükseklikleri iki tam onda bir metre, yani gençler iki yüz on santimetre demektir. Olan bu iki dolaptan birincisinin yüksekliği on sekiz santimetre, ikincisinin yüksekliği yirmi dört santimetre olan çekmeceler alt taraftan başlanarak arada boşluk kalmayacak şekilde konulacaktır. Her iki dolaptaki çekmeceler aynı hizada denk geldiklerinde geri kalan üst kısmının askılık yapılacaktır. Şimdi gençler aşağıdan başladığım için on sekize yirmi dördün ortak katında gençler bunlar aynı hizaya gelirler. Şöyle ikiden başlayarak önce ekoklarını bulalım. dokuz, on iki. ikiye böldüm dokuz bölünmedi altı. ikiye böldüm üç, dokuz bölünmez. üçe böldüm bir, üç ve üçe böldük bir. Buradan ikinin karesi çarpı üçün karesinden, evet pardon ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesinden sekiz kere dokuz yetmiş iki santimetre veya gençler yetmiş ikinin katlarında aynı hizaya gelirler. Şimdi yukarıdaki bölmenin gençler en az olmasını istiyoruz. O halde yetmiş iki, bakın yüz kırk dört, bir sonraki katı gençler iki yüz on altı yapar. Burada gençler iki yüz on altı iki yüz on santimetreden fazla olduğu için bunu ne yapmayız? Alamayız. O halde şöyle düşünelim bakın burada yetmiş iki gelsin.
Bir sonraki katında gençler evet yüz kırk dört olsun. Gördüğünüz gibi gençler buradaki en az mesafe evet yüz kırk dördü alırsak denk gelir. O halde iki yüz ondan da yüz kırk dördü çıkartırsam sevgili gençler evet ne yaparız? iki yüz ondan yüz kırk dördü çıkartırsam altmış altı santimetre kalır deriz. Ve altmış altı yanıtını da C şıkkında işaretleriz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Evet, Halime hesap makinesi yirmi dördün katlarını, Ferhan ise otuz ikinin katlarını yazmak istiyor. E, her iki hesap makinesinde iki, dokuz tuşu bozuktur. Buna göre Halime ve Ferhan'ın hesap makinelerinin yazabildikleri sayıların en küçük, ortak olan en küçük sayının toplamları kaçtır diyor. İşte öncelikle yirmi dört ile otuz ikinin en küçük ortak katını bulalım. Yani ekok değerine bakalım. Böyle ikiye böldüm on iki, on altı. Tekrar ikiye böldüm altı, sekiz. ikiye böldüm gençler üç, dört. ikiye böldüm iki, üç bölünmedi. ikiye böldüm bir, üç ve üçe böldük bir. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş çarpı üçten ekokları gençler doksan altıdır. Şimdi doksan altıyı yazamazlar gençler çünkü dokuz tuşu bozuktu. O halde doksan altının bir sonraki katı. Evet, ikinci katı gençler bakın doksan altı birinci kat. İkinci katı yüz doksan ikidir. yüz doksan ikiyi de yazamazlar. Burada dokuz rakam var. Bir sonraki katı gençler iki yüz seksen sekizdir. Evet, iki yüz seksen sekiz yazılabilir. Bu iki yüz seksen sekizin rakamları toplamını istedim. sekiz, iki daha on, sekiz daha on sekiz rakamları toplamıdır. Ve C şıkkı da burada sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, devam edelim gençler. Dördüncü sorumuza geçelim. Evet, parçaların kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre şekil ikide oluşturulan dikdörtgenin çevresi en az kaç santimetredir diyor. Gençler parçaların kenar uzunlukları evet çevrenin az olması için en küçük tam sayıyla başlayacağız. Aşağıdaki şekilde şekil birde verilen kare şeklindeki kartondan yeterli miktarda bulunmaktadır. Bu kartonların her biri görselde, görselde gösterildiği gibi kesikli çizgiler boyunca kesilerek altı dikdörtgen parçaya ayrılmıştır. Bu parçalardan özdeş olanlar aynı renge boyanıyor. Daha sonra bu parçalardan bazıları şekil ikideki gibi kısa kenarı çakışacak şekilde birleştirilerek bir dikdörtgen elde ediliyor. Gençler o halde biz burada e, en küçük kenarı, en küçük çevreyi bulabilmek için şu kenarlara gençler bakın şöyle bir verdim düşüneyim. Buralara bir verirsem gençler o halde bakın bunun tamamı dört santimetredir. E bu dört ise gençler bakın sarıların kenarı iki, iki olacak. Şimdi şöyle görelim gençler. Evet, buraya da yine bir verdim düşünüyorum. E çünkü en kısa kenara en küçük tam sayı vermeye çalışıyorum. O halde kare olduğu için tamamı dört olması gerekir. O halde mavinin de uzun kenarı üçtür diyorum. Bakın şuralara gençler bir bir dedim.
Sarıya gençler sarının uzun kenarına iki dedim. Bakın burası iki. Mavilerde üçtü. Gençler bakın iki sarı bir mavi. Tekrar iki sarı bir mavi. En sonunda da yine iki sarı bir mavi ile bitiyor. Yani iki, iki, üç. Toplamda gençler yedi. Bakın yedi, yedi devam ediyor. Demek ki evet, buradaki dikdörtgenin uzun kenarı yedinin bir katı olması gerekiyor. E aşağıdan baktığım zaman bu iki idi, bu üçtü, bu üçtü. Bir sarı iki mavi gençler ne yapar? sekiz yapar. Bir sarı iki mavi yine sekiz yapar. Yine bir sarı iki mavi ile bitiyor sekiz. Demek ki yedi ve sekizin katı olacak uzun kenarlar. Gençler yedi ile sekizin e, çevrenin en az olması için en küçük ortak katını bulacağız. Evet, aralarında sıra olduğu için direkt bunları çarparak ekokları elli altıdır diyebiliriz. Böyle kalemimi değiştireyim. Gençler o halde şöyle uzun kenara buraya elli altı diyorum. Bakın buraya da elli altı diyorum. Şuradaki kenarlarda gençler ikişer santimetre. Bunların toplamı bize çevreyi verecek. elli altı artı elli altı artı iki artı iki. E, toplamda gençler elli altı elli altı da yüz on iki yapar. iki ile iki toplarsak dört yapar. Bunların toplamı da yüz on altı santimetredir ve Denizli seçeneği de burada sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, devam edelim. Evet, beşinci soruya geldiğimiz zaman şöyle bir tık küçültelim. Aşağıda üç buçuk metre uzunluğunda özdeş iki raf verilmiştir. Şekil birdeki rafa sol kenarından yüz kırk santimetre uzaklıktan başlayarak küp şeklindeki özdeş peynir kutuları, şekil ikide yine rafa gençler sol kenarına yüz yetmiş santimetre uzaklıktan başlayarak küp şeklindeki peynir kutuları aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilmiştir. Küp şeklindeki peynir kutularının ayrıt uzunlukları toplamı yüz kırk dört santimetreden kısa olduğuna göre şekil bir ve şekil ikideki raflara dizilen peynir kutularının sayıları toplamı en az kaçtır? Gençler biliyorsunuz bir küpte on iki ayrıt vardı. O halde biz yüz kırk dördü on ikiye bölersek on iki santimetre olur. Demek ki gençler bir ayrıtı on iki santimetreden on iki santimetreden diyelim hadi. Kısa olmalıdır diyelim. Bir ayrıt on iki santimetreden kısa olmalı diye öncelikle evet, ayrıtı uzunluğunu alabileceği en fazla değeri belirlemiş olalım. Şimdi gençler üç buçuk metre biliyorsunuz üç yüz elli santimetreydi. O halde ben üç yüz elliden yüz kırkı çıkartırsam yukarıda gençler iki yüz on santimetre kalıyor. Bakın şurası iki yüz on santimetre. E, üç yüz elliden yüz yetmişi çıkartırsam Evet, aşağı tarafta da yüz seksen santimetre kalıyor. Şimdi gençler burada hem yüz seksen hem iki yüz onu bölmesi gerekir ve bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor gençler. O halde iki yüz on ile yüz seksenin öncelikle E B O B'unu bulalım. Şöyle ondan başlayarak bölebilirim gençler. Sıfırları gördüğüm için yirmi bir, on sekiz. İkisini böldü işaretledim. üçe böldüm gençler yedi, altı işaretledim. altı ile yedi aralarında asaldır, başka ortak bölen çıkmaz diyelim. Ve E B O B değeri gençler üç çarpı ondan otuz santimetredir. Şimdi gençler bir ayrıtı on iki santimetreden kısa demeseydik o halde almam gereken değer aslında otuz santimetreydi. E B O B burada otuz olduğu için gençler E B O B'un bölenlerim hem iki yüz onu hem yüz sekseni bölen diğer sayılardır. O halde ben otuzun diğer bölenlerini düşüneceğim. bir kere otuz, iki kere on beş, üç kere on, beş kere altı diyelim. Burada on ikiden kısa en fazla değer gençler gördüğünüz gibi on santimetredir. Demek ki buradaki bir ayrıtı on santimetre kabul edeceğiz. O halde iki yüz onu ona bölersem gençler yirmi bir kutu veya evet yirmi bir paket diyelim. Önemli değil gençler. Veya kutu diyelim. E, yüz sekseni ona bölersem de on sekiz kutu alttaki rafa yerleştiririz. Bunların toplamı yirmi bir artı on sekizden otuz dokuz kutu yerleştirilir. Toplamda diyoruz. Ve otuz dokuz yanıtını da C şıkkında işaretliyoruz. Evet, altıncı soruyla devam edelim. Evet, altıncı soruda üreticinin satmış olduğu çilek ve erik paketlerinden toplam karı T L cinsinden eşit olduğuna göre satılan çilek ve erik miktarları arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yukarıda bir üreticinin oluşturduğu kendi içlerinde özdeş çilek ve erik paketlerinin birer tanesi verilmiştir. Bu paketlerin birer tanesi maliyet ve satış fiyatı ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Bir paketin maliyeti T L cinsinden içindeki meyve sayısının çarpan sayısı kadardır. E, satış fiyatı da gençler T L cinsinden içindeki meyve sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kadardır. Gençler öncelikle maliyetlere bakalım. Şöyle çilek için maliyet gençler otuzun çarpan sayısı kadar dedi. O halde otuzun çarpanları bir otuz, iki on beş, üç on ve beş altıdır. Gençler sekiz tane çarpanı olduğu için çileğin bir tanesi maliyeti sekiz lira. Şimdi çileğin karı gençler bakın içindeki farklı asal çarpanlara baktığımız zaman iki var, üç var, beş var. O halde burada satış fiyatı da iki artı üç artı beşten on T L'dir gençler. E burada karı evet, satıştan maliyeti çıkartırsam on eksi sekizden bir tanesinin karı gençler iki T L'dir. Evet, burada iki T L kar var diyoruz. Peki şöyle devam edelim. Evet, erik için bakalım. Evet, on dört tane erik var gençler. on dördü çarpanları ayıracağım. bir çarpı on dört, iki çarpı yedi. Toplamda gençler dört tane çarpanı var. O halde maliyeti dört T L. Gençler burada farklı asal çarpanları iki ve yedi. O halde satış fiyatı iki artı yediden dokuz T L. Karı da gençler dokuzdan dördü çıkartırsam beş T L'dir. Şimdi burada gençler karları eşitledi. Yani iki ile beşin ekokunu düşüneceğiz. iki ile beşin ekoku gençler iki sayı aralarında nasıl olduğu için iki çarpı beşten on T L'dir. on T L veya gençler katlarını düşünmem lazım. Çünkü burada çilek ve evet, çilek ve erik miktarı arasındaki farkı diyor söyledim. Şimdi on T L için gençler bir tane çilekten karımız iki liraydı. Onu ikiye bölersem beş paket satması gerekir. Veya beşin katı şeklinde düşüneceğim. Erik için ne gençler? Eriğin bir tanesinin karı beş liraydı. Onu beşe bölersem buradan da iki paket satması gerekir. Peki şimdi gençler e, bir paket çileğin içerisinde otuz tane çilek vardı. beş çarpı otuzdan yüz elli tane çilek vardır. E, erikte gençler on dört tane erik vardı. iki çarpı on dörtten buradan da yirmi sekiz tane sevgili gençler içinde erik vardır. yüz elliden yirmi sekizi çıkartsam yüz yirmi iki olur aradaki fark. Verilenlere baktığım zaman yüz yirmi ikiyi göremiyorum. O halde gençler yüz yirmi ikinin diğer katını düşünmem lazım. Yani şöyle düşünelim, yüz elli değil de bunların iki katı olsaydı üç yüz olurdu. yirmi sekizin iki katı elli altı olurdu. Aradaki fark da gençler yüz yirmi ikinin iki katına yani iki yüz kırk dörde çıkardım. Evet, her şeyin iki katını aldığım zaman demek ki on liralık değil yirmi liralık satış yapmıştır diyeceğiz. Yani onun iki katını aldığım için her şeyin iki katını alırız ve iki yüz kırk dört yanıtını elde ederiz diyelim. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.